Bu gece kalbim kocama teslim oldu. Yiğit bana hayatımın ilk öpücüğünü verdi. Hayat öpücüğü gibiydi. Onu affetmek, onu yaşamak, ona kavuşmak, hayata yeniden dönmek gibiydi.
Yiğit'in şirkette sabahlamasını hiç sevmiyorum ya. Kim bilir bu gece kaçta gelecek.
Vallahi ortalık karışık. Cahit de sabahın köründe uçtu gitti.
Sabotaj değil de kaza falan çıksa da abimler de rahatlasa ya.
Ay ne olur açmayalım o konuyu hiç. Vallahi sinirlerim bozuluyor benim.
Bu ne dikiliyor yine orada ya?
Hafize Hanımları bekliyordur ya. Tayyar Efendi hastaneden çıkıyorsa bugün.
Nur! Gel.
Ne çağırdın şimdi şunu?
Ay işim var benim onunla. Sinan alışverişe götürecek bugün bizi.
O ne demek o?
Ay aşk olsun yani İclal. Ben dururken yani buna mı kaldı seninle alışverişe çıkmak Allah aşkına?
Ay bilmiyorum vallahi. Sinan'ın fikri. Nur da gelsin bizimle, Mert'e bir şeyler alırız dedi. Benim de işime geldi vallahi.
Ya Mert'in bedenin benden daha mı iyi bilecek? Ben gelirim sizinle, lüzumu yok.
Anne sen karışma. Benim de bir bildiğim var herhalde. Bilerek götürüyorum ya. Görsün kocama neler aldığımı.
Ay İclal ne gereği var şimdi yani?
Bu da bakıcının kankisi kesildi başımıza.
Yenge ne alakası var şimdi Allah Allah.
Buyurun İclal Hanım.
Nur, halanlar gelsin, yardım edeceksen et. Bir saate kadar benimle alışverişe geleceksin.